Bugün gitarda ilk günüm ve konuşmam lan o öyle değildi. İlk günüm ve çalmam şu şekilde. <laughs> Şunu ayarlamam gerek. Hadi. Ay ama.
Dört gün yaz tatili sürecektir sonunda.
<laughs> Malım ha. Evet. Ben niye dans ediyorum? Komik değildi, farkındayım. Yani çok da şey. Ama ben güldüm ha. Bu video aslında benim video çekemeyeceğimi, çekemediğimi, bu video içerik fikrimin olmadığını ve içerik fikri, fikri lazım olduğunu ve içerik fikri yazmanız gerektiğini yorumlara belirtin. Yani öyle. Teşekkürler. Arkadaşlar cidden yani çekecek video yok. Bu video Bang Bang'in katkılarıyla oluşturulmuştur.
I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within.